Şimdi sıra Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Denizli Milletvekili İlhan Cihaner'e ait. Buyurunuz Sayın Cihaner. Buyurunuz efendim.
Evet, herkesi saygıyla selamlıyorum. Ee, şimdi tabii hem teknik yönüyle hem hukuki yönüyle benden önce konuşan milletvekili arkadaşlar söylenecek çoğu şeyi söyledi. Ben değinilmeyen, tekrara düşmemek için zaten şurada on beş yirmi milletvekiliyiz. Meclisçilik oynuyoruz ama herhalde izleyen <laughs> yurttaşlarımız vardır. Onun için benden önce konuşan, özellikle A K P adına konuşan arkadaşımızın söylediği en hafif tanımıyla yanlış olan bir iki şeye vurgu yapacağım. Bir kere uyum içinde çalıştı dedi komisyon. Uyum içinde falan çalışmadık. Biz bazı şeyleri açığa çıkarmaya çalıştık. Çözüm önermeye çalıştık. A K P üstünü örtmeye çalıştı. Onun için böyle uyum içinde çalıştık falan diye hamaset yapmaya gerek yok. Bu bir yalandır. İkincisi, bunun en net ispatı bu raporun içerisinde kanun dışı dinlemelerin, hukuka aykırı ihlallerin asıl kaynağı olan, daha doğrusu en önemli kaynağı olan yargıya ilişkin hiçbir şey yok. Biz sorduk. Kimler vermiştir bu kararları? Bu kararların verildiği özel yetkili mahkemelerin hakimleri, savcıları, en azından Ankara'daki, İstanbul'daki sorunlar gelsin, bilgi versinler, sorunlar nedir? Kaç karar verildi, kimler tarafından verildi, hiçbirine ilişilmedi. Zaten e, komisyon raporunun görüşüldüğü, bu kadar önemli bir raporun görüştüğü gündeki e, bu koltukların boşluğu da gösteriyor. Şimdi raporun tam adı haberleşme özgürlüğüne ve özel hayatın gizliliğine yönelik ihlallerin tespiti ve önlenmesine ilişkin tedbirlerin belirlenmesi amacıyla kurulan Meclis Araştırması Komisyonu raporu. Ne kadar fiyakalı bir ad. Halkın daha çok dinleme komisyonu ya da böcek komisyonu dediği bir komisyon bu. Adı çok fiyakalı ve çok da önemli. Gerçekten çok önemli çünkü güvenlik kaygısının küresel bir paranoyaya, teknolojik gelişmelerin sağladığı sonsuz olanaklarla bir izleme, hatta dikizleme ve özel hayatın yok edilmesine yol açtığı günümüzde dünyada bu sorun gerçekten tüm boyutlarıyla tartışılıyor. Tartışılmalı da ama bizim tartışma zeminimiz ve argümanlarımız çok farklı. Detaylandıracağım. Ya öncelikle ben size bu raporu çöpe atmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü e, rapor bu soruna dair hiçbir gerçek hususa temas etmediği gibi teknik yöntemlerle de e, çok doyurucu şeyler söylemiyor. Teknik boyutuna da zaten teknik boyutu da çok önemsiz. Eğer siyasi irade isterse, samimi bir arzu içerisinde olursa e, bu olay çok rahatlıkla tüm boyutlarıyla ortaya çıkarılır ve tüm sorunlar çözülürdü. Bunu istemedikleri çok açık. Raporu çöpe atmamızın gerekçesi tek bir cümlede bile açıklanabilir. O da raporun sonuç kısmında diyor ki, Komisyonumuz yaptığı çalışmalar sonucunda her ülkede olabileceği gibi ülkemizde de haberleşme özgürlüğüne ve özel hayatın gizliliğine yönelen somut, şahsi, bazen de organize tehditlerin var olabildiğini tespit etmiş, ancak kamuoyunda yerleşmiş olan hepimiz dinleniyoruz, izleniyoruz algısının teknik olarak mümkün olamayacağı sonucuna da ulaşmıştır. Bu bile yeterlidir bu raporu çöpe atmamıza. Çünkü ne diyor rapor? Her ülkede olabileceği gibi ülkemizde de. Yani Türkiye'de olanlar, yani dinleme izleme işinin polisiyle, savcılarıyla, yargıçlarıyla bir cemaatin insafına terk edilmesi ve onların da bunları arşivleyip işlerine geldiği gibi servis etmeleri her ülkede olabilirmiş. E keşke bir ülke örneği verselerdi. Daha önceden böyle olmuş bir ülke. Gene ne diyor raporun ruhunu taşıyan cümle? Tehditlerin var olabildiği. Yani somut bir olay yok, böyle bir tehdit var olabilir. Yani somut tek bir vaka olsaydı herhalde analiz ederlerdi. Ama biz biliyoruz ki daha önceden Anayasa Mahkemesi üyelerinden başsavcılara, başsavcılardan kuvvet komutanlarına kadar bir sürü insan, insanın konuşması dinlendi ve servis edildi. Bunların hiçbirini gö- görmemiş raporu yazanlar. Karşı o yazanları ayrık tutuyorum tabii ki. Ve bu verilen örneklerin, yapılan dinlemelerin hiçbiriyle ilgili de zaten yasal bir karar yoktu ve hukuksuz dinlemeler e, servis edilmişti. Tabii bunlar görünen kısmı. Biz bu özel hayatın ve konuşmaların tespit edilerek kimlerin tehdit edildiğini belki de hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Kimin, hangi bürokratın, hangi yargıcın, hangi savcının bu özel hayata ilişkin hukuksuz ele, elde edilmiş bilgilerle tehdit edildiğini belki de hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Ve bu haberlerin, bu tarz elde edilen kayıtların hepsi de belli gazete ve web sitelerine, belli medyaya aynı anda servis edildi. Bunu da çok dikkat etmemiz gerekir. Ve hepsi de hükümete muhalif kişi ve kuruluşları hedef alan konuşmalardı. Şimdi bu kadar olay varken bunlar yokmuş gibi davranılması zaten raporu kökten anlamsız hale getiriyor. Bir kere dinleme ve izlemeler söz konusu olduğunda hemen bir edebiyat şaheseri gündeme gelir. George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört romanı. Tabii bin dokuz yüz seksen dört romanı toplumu tüm boyutlarıyla kontrol altına almak isteyen modern toplumları çok önceden teşhis edip bunun edebi bir şekilde dile getirilmesi bakımından çok önemli. Ama bizim şu anda yaşadığımız koşullar, yani A K P Türkiye'si bu romanı kat be kat aşmış durumdadır. Gerçeklik edebiyatı aşmış durumda. O romanın özel e, özeti sayılabilecek Büyük Birader seni izliyor sözü gerçek olmuş ve ileri demokrasi adı altında bizlere her türlü telefon konuşmasının, mail yazışmasının, sosyal medya mesajının dinlendiği, izlendiği, okunduğu baskıcı bir rejim kurulmuştur. Yani bu A K P'lilerin sık sık kaldırmaya çalıştığı Türkiye Cumhuriyeti kısaltması olan T C'nin Telekulak Cumhuriyeti olarak yapılması yerinde olur bu gidişle. Ama bu sınırsız devasa izleme makinesi ne hikmetse iktidarın sorumlu olduğu cinayetlerde hiçbir işe yaramıyor. Ethem Sarısülük'ün katlinde MOBESE gözlerini başka yere çevirdi. Ali İsmail Korkmaz, Berkin Elvan, Abdullah Cömert cinayetlerinde tamamen kör olmuş bu kameralar ve birkaç namuslu gazeteci ve hukukçunun çabalarıyla ortaya çıkarılmıştır bu görüntüler. Nedense polisin yurttaşların güvenliği için kurduğunu iddia ettiği, hükümetin yurttaşların güvenliği için kurduğunu iddia ettiği mobeselerden hiçbirinde bu soruşturmalarda faydalanılamamıştır. Ancak bizim yaşadıklarımız özellikle bu dönem ki iktidarın Fethullah Gülen cemaati ile balayı dönemine denk geliyor bu. İktidarların doğasında var olan bu toplumu denetim altına alma arzularından, isteklerinden çok daha farklı dinamiklere sahip. İşte raporun göz ardı ettiği, üstünü örttüğü, görmediği, aslında görmediği değil, gizlediği gerçeklik de bu. Sorunun gerçek kaynağına değinmemiştir. Öyle ki A K P on yedi Aralık iki bin on üçe kadar onun gayri resmi koalisyon ortağı gibi hareket eden cemaat, yargı ve emniyet içerisindeki güçlerini kullanarak birlikte yasa dışı dinlemeler gerçekleştirmiş, bunları medyaya servis etmiştir. Haysiyet cellatlığına girişmiştir. Albay Ali Tatar ve Albay Berker'den bu hukuk dışı e, servisler nedeniyle, izlemeler nedeniyle onur intiharında bulunmuş iki subayımızı da ikisini de burada saygıyla anıyorum. Bir dinleme komisyonunda yaşanan süreçle ilgili en doğru bilgileri anlamak, e, alabilmek için bunların ilgili kurumlarına ziyaret yapmak en mantıklısıydı. Nitekim komisyon Emniyet Genel Müdürlüğü'nü, Jandarma Genel Komutanlığı'nı, M İ T'i, e, İletişim Başkanlığı'nı ve Bilgi Teknolojileri Kurumu'ndan gelen uzmanları dinledi. Buraları ziyaret etti. Ancak bu uzmanlar sorduğumuz soruların hiçbirine tatmin edici cevaplar vermedi. Adeta hiçbir şeylerden haberleri yokmuş gibi cevap verdiler. Çok kritik bir iki noktada bilgi aldık. Bunların da üzerine maalesef A K P'li üyeler nedeniyle gidilemedi. Tüm uzmanlar, çok somut bir örnek vereceğim. A bir ve A iki beş cihazları denilen sahte baz istasyonu olarak sisteme kendini tanıtıp o bölgedeki tüm telefon trafiğini takip eden cihazları biz duymadık, adını bile duymadık dediler. Ama ne hikmetse e, cemaatle papaz olduktan sonra e, bu cihazlar birdenbire herkes tarafından bilinir oldu ve bu cihazların kaçırılmış olduğu tespit edildi ve birçok medyanın, havuz medyasının manşetlerine bile konu oldu ve peşine düşüldü. Daha ne dehşetengiz e, Bir takım e, iddialar gündeme getirildi bu çerçevede. Onun için çok sık paralel paralelci arayan hükümet eğer gerçekten paralel ve paralelci arıyorsa bu gerçeklikleri göz alan, göz ardı eden, gizleyen bu komisyondaki üyelerine ve bu komisyonda gerçekleri gizleyen kamu görevlilerine, orada doğru bilgi vermeye kamu görevlilerine baksa çok iyi olacaktır. Gene dinlemelerden medet uman, dinlemelerle iktidar olan, dinlemeleri siyasetin merkezine yerleştiren iktidar, koalisyon ortağıyla araları bozulduğunda zamanı gelince denilerek dinlenenlerin zamanının geldiğini acı bir şekilde öğrenmiş, dinlemeler iktidar partisine bir bumerang misali dönmüştür. Emin Arslan çok ilginç şeyler anlattı komisyonda, eski e, Emniyet Genel Müdür Yardımcılarından. Aynen e, tutanaklara geçtiği konuşmasından alıyorum. Bir soruma şu şekilde cevap verdi. Geçmişte sahte baz istasyonu olarak kullanılan yüksek teknolojik cihazları emniyete aldık. Bu cihazlar emniyet, jandarma ve MİT'te vardır. Yok diyen varsa yalan söylüyordur. Komisyonun tamamında gelen uzmanlar yok dedi. Burada tabii meclis iç tüzüğüne de bir gönderme yapmak lazım. Eğer meclisi gerçekten işlevsel kılmak istiyorsak denetleme olanaklarını, meclis komisyonlarında bilgi saklayan ya da e, yanlış bilgi veren kamu görevlilerini de yaptırım altına almak gerekir. Hatta bir suç olarak tanımlanması gerekir diye düşünüyorum. Emin Arslan konuşmasına şöyle devam etti. Ben yıllarca bu iki dairenin yöneticiliğini yaptım. Bunların emniyete getirilmesine katkı sağladım. İyi veya kötü bu birimlerde kullanılan cihazlar son iki yılda örtülü ödenekten alınıyor ve envantere kaydedilmiyor. Demirbaş kaydı yapılmaması için örtülü ödenekten alınıyor. Bazı büyükşehir belediye başkanlarının bile bu araçları yıllardan beri kullandıklarını biliyoruz diyerek itirafta bulunmuştur. Bu Büyükşehir Belediye Başkanı'nın kim olduğu da e, geçmiş arşiv araştırılırsa Ankara'da Yargıtay'ın önünde o Büyükşehir Belediye Başkanı'nın şoförünün bu cihazların bulunduğu bir araçla suçüstü yakalandığını da biliyoruz. Ama bunların hiçbiri yok bu raporda. İşin en yetkin isimlerinden biri, yıllarca dinleme faaliyetlerinin merkezinde bulunmuş bir polis şefi komisyona verdiği ifadede devletin sahte baz istasyonları üzerinden yasa dışı dinlemeler yaptığını itiraf ediyor. Bizzat kendisinin bu cihazların alımına katkıda sağladığını söylüyor. Son iki yıldır emniyette kullanılan cihazların envantere kaydedilmediğini bildiriyor ve bunların örtülü ödenekten alındığını söylüyor. O zaman bizim sormamız gereken bir takım sorular olması lazım. Bu raporda ne bu sorular var ne de bunların cevabı var. Şu soruyu sormamız lazım. Böylesi bir devlete hukuk devleti diyebilir miyiz? Bu kadar delile rağmen gereğini yapmayan meclise meclis, soruşturmayan yargıya yargı diyebilir miyiz? Böylesi bir ülkede anayasal hak ve hürriyetlerin güvence altına alındığından söz edebilir miyiz? Kuşkusuz bu soruların cevabının hepsi hayırdır ve muhatabı çözüm bulması gereken de iktidar partisi iken iktidar partisi ileri demokrasi hikayeleri adı altında tam tersi bu hukuk dışı delilleri kullanıyor. Trajikomik olan gene başka bir durum var. Sabri Uzun da benzer şeyleri dile getirdi.
Ee, özellikle üstünü örtmeye çalıştığı bu gerçeklikleri açık bir şekilde ortaya koydu o da ve çok kısa bir sürede bunu yapanların teknik olarak açığa çıkarabil-, çıkarılabileceğini her iki eski polis şefi de dile getirdi ve bizim mutlaka mutlaka şu soruları sorup cevaplarını aramamız gerekir. Devlet hangi gerekçeyle kanun dışı dinlemeler yapmıştır? Emniyete alınan dinleme cihazları neden kaydedilmemiştir? Örtülü ödenek neden kullanılmıştır? on yedi Aralık sonrası paralel yapı olarak adlandırılan yapılanmanın elinde bulunduğu iddia edilen cihazlarla ilgili bir girişim yapılmış mıdır? Madem iddia edildiği üzere bu dinleme cihazları yasa dışı bir yapılanmanın elindedir, devlet buna önceden neden göz yummuş ve Başbakanlık neden bunların finansmanını sağlamıştır? Bu soruların mutlaka yanıtlanması gerekir. Ancak bir yanıt gelmeyeceği de açık. Çünkü on yedi Aralık operasyonuna kadar Ergenekon, Balyoz, K C K, Devrimci Karargah, Oda T V gibi bütün davalarda dinlemeleri bir silah olarak kullanmış, hem davaları bu dinlemeler üzerinden kurgulamış, hem de davaların toplumsal meşruiyetini dinlemeler üzerinden sağlamıştır. on yedi Aralık sonrasında, yani A K P ile cemaatin kavgasının başlamasının ardından ise iktidar medyasında ardı ardına dinlemelerle ilgili manşetler atılmış, cemaatin söz konusu dinlemeleri A K P'de bağımsız yaptığı gibi bir algı yaratılmaya çalışılmıştır. Geçmişte koalisyon ortaklığı yaptığı cemaatle arası bozulan iktidar partisi rakiplerini tasfiye etmek için kullandığı dinleme silahı kendisine döndüğü anda en iyi bildiği yöntemden vazgeçmemiş, demokrasi ve şeffaflığı seçmek yerine paralel yapılanmayla mücadele adı altında bir istihbarat devleti kurmaya girişmiştir. on yedi Aralık sonrası meclisin gündemine gelen yasaların demokratik bir Türkiye ile temel hak ve hürriyetlerin iyileştirmeleriyle yargı bağımsızlığının sağlanmasıyla uzaktan yakından bir alakası yoktur. Tamamı parti devleti kurulması amacıyla kurgulanmış yasalardır. Mahkeme kararlarını milli değildir şeklinde nitelendirecek kadar da hukuktan uzaktır. Evrensel hukuk kurallarına dayanmayan bir rejim inşa eden A K P, kendini dinlemelerin mağduruymuş gibi gösterirken yapmış olduğu MİT yasası düzenlemesiyle başta dinlemeler olmak üzere MİT'in olası her türlü illegal faaliyetini hukuk denetiminin dışına çıkarmıştır. Kanun önünde hesap verme mekanizmalarını neredeyse bütünüyle devre dışı bırakmıştır. Artık MİT doğrudan başbakan tarafından kontrol edilen, önceliği ulusal güvenlik değil, başbakanın kişisel çıkarları olan bir örgüt haline dönüştürülmüştür. Dinlemelerden şikayet edenlerin, paralel yapıyla mücadele ettiğini iddia edenlerin, anayasal mekanizmaların denetim dışında bırakılmış ve adeta gayri resmi bir olağanüstü hal yönetiminin iç savaş aygıtı gibi görev yapacak bir istihbarat yapılanma gitmesini herhalde tarih bir ironi olarak kaydedecektir. Dinleme komisyonu da diğer komisyonlar gibi iktidarın Dostlar alışverişte görsün kabilinden uygulamalarından biridir. Nitekim Darbe Komisyonu, Uludere Komisyonu, Çözüm Komisyonu gibi tamamen e, gaz almaya ya da bir görüntü oluşturmaya, algı oluşturmaya yönelik komisyonların hiçbiri doyurucu bir sonuç elde etmedi. A K P aslında meclisi fiilen iş göremeyen, denetim mekanizmalarını çalıştırmayan bir kurum haline getirmiştir. Parlamentosu işlevsizleşmiş ama adı halen parlamenter demokrasi olan rejimlerde demokrasiden, hukuktan ya da temel hak ve hürriyetlerden söz etmek mümkün olmayacağı gibi özel hayatın gizliliği ya da haberleşme hürriyetinin dokunulmazlığı gibi e, özgürlüklerden de söz edilemez. Dolayısıyla sorun siyasidir, siyasi bakıştadır. Teşhisiniz yanlış olduğu gibi bir kısmınız da suçluluğun telaşı içindesiniz. Son olarak bu izleme dinleme teröründen rahatsız olan herkese on altıncı yüzyılda yaşamış Fransız filozof Etienne de la Boétie'nin bir daha on sekiz yaşındayken söylediği e, gönüllü kulluk üzerine söylevden bir alıntıyla bitirmek istiyorum. Tüm bu zarar, tüm bu kötülük, bu yıkım size düşmanlardan gelmiyor. Tam tersine öylesine yücelttiğiniz, uğrunda cesaretle savaşa gidip kendinizi ölüme atmaktan çekinmediğiniz o kişiden geliyor. Size böylesine hakim olan kişinin iki gözü, iki eli, bir bedeni var. Bunlar dışında herhangi bir insandan daha fazla hiçbir şeye sahip değil. Sizde olmayıp da onda bulunan tek şey sizi ezmek için ona sağlamış olduğunuz üstünlük. Eğer siz vermediyseniz sizi gözetlediği bu kadar gözü nereden buldu? Sizden almadıysa nasıl oluyor da sizleri dövdüğü bu kadar çok eli var? Kentlerinizi çiğnediği ayaklar sizinkiler değilse bunları nereden almıştır? Sizin tarafınızdan verilmiş olmasa üzerinizde nasıl iktidar olabilir? Çocuklarınızı onlara yapabileceği en iyi şey olan savaşlarına götürsün diye, katliamlara götürsün diye, onları tutkularının uşakları ve intikamlarının uygulayıcıları yapsın diye büyütüyorsunuz. Onun daha güçlü ve sert olması, böylece dizginleri daha da sıkması için kendinizi zayıflatıyorsunuz. Bunun için kurtulmaya çabalamanız, çabalamanız gerekmez. Yalnızca kurtulmak istemeniz yeterli olacaktır. Kulluk etmemeye karar verdiğiniz an özgürsünüz demektir. Onu itmenizi ya da dengesini bozmanızı söylemiyorum size. Fakat yalnızca onu desteklemeyin. İşte o zaman onun altından kaidesi çekilmiş bir Apollon heykeli gibi tüm ağırlığıyla düşüp parçalandığını göreceksiniz. Saygılarımla.
Teşekkür ederiz Sayın Cihaner.